Dün bir dolu geldi, bugün bitti dedi. Kattım telefonu hemen, aradım fabrikayı. Bizim çocuk dedi ki, teyzem senin didin çok tuttu, çok satıyor. Tam 20 milyon kutu satıldı dedi. <laughs> Fabrika harıl harıl çalışıyor. Merak etme teyzem, yarın sizin bakkala yine göndeririz dedi. <laughs> Çok duygulandım, çok. Büyük Türkiye'nin büyük soğuk çayı didinin yabanına satanına, bakkalına marketine, kana kana içenle helal olsun. <laughs> Kana kana için.
Reklamlar bitti.
Merhaba genç tilki. Bakıyorum tam zamanında yetiştin. Böyle sözünü tutan tilkilerle birlikte olmaktan o kadar mutluyum ki anlatamam. Bugün haftanın son zarfını bulmaya çalışacaksın. Her zamankinden biraz daha dikkatli ve hızlı olmalısın dostum. Bugün göstereceğim başarı sonucu direkt etkileyebilir. Biliyorsun ki yarın haftanın en hızlı tilkileri belli olacak. Ödül kazanan iki kurnaz tilkinin kim olacağını şimdiden çok merak ediyorum. Birazdan sana yeni ipucundan bahsedeceğim. Hedefteki zarfın yerini öğrenmek istiyorsan beni dikkatle dinlemelisin. Ama burayı kolayca bulacağına eminim dostum. <laughs> Birkaç kez yolumuz buraya düşmüştü. Şşt, tamam dostum tamam. Ağzımdan daha fazla laf alamazsın. Önce dünkü zarfı kaçınız bulmuş onu öğrenelim. İşte rakamlar. Pusulayı tam 17 kişi bulmuş dostum. Harika.